Suyun altındaki korkunç ejderha. Kanka ilk kere ilk kez geldik değil mi buraya? Aynen. İlk kez geldik. O- Oğlum etraf sallanıyor gibi. Otur otur. Otur kanka otur. Ayaklarını suya daldır yeter. Ayakları serinledi. Oh mis gibi. Yat yat kanka, yatarak yat. Yat. Oh. Mis gibi lan. Ha, mis gibiymiş. Bu sırada ejderha. Yeni kişiler gelmiş. Yemek gelmiş. Ha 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 ha. Yeni kişiler. Mamam, ağzımın suyu aktı. Oo, suyun altına girmem lazım. Beni görmemeleri lazım. Beni görürlerse kaçırırlar. Kanka orada bir kanat mı çıktı, ben mi öyle? Ben mi yanlış görüyorum? Kanka sen hayal görüyorsun. Sen hayal görüyorsundur. O kanat O kanat bize doğru mu geliyor? Ben mi öyle? Kanka sen öyle görüyorsundur sen. Kanka bak vallahi hayal görüyorsun ya. O ne? Kaplumbağa mı ne lan? Oğlum benle kaplumbağa diye dalga geçmeyecektiniz. Şimdi sizi ya, ya, akşam yemeği yapacağım. Suyun içinde yüz. Şimdi gerçek yüzümü göstereceğim. Biraz sonra. Oğlum bir şey geliyor, üstünde bir şeyler falan var. Oğlum bu ne lan? Allah! Ejderha var lan bu suyun içinde. Oğlum. Oğlum seni alıyor. Seni alıyor. Al.
Oh, karnım, karnım doydu. Oh. Dişime bir şeyler takıldı. Mama. Dişlerim de değişti. Şimdi sen ne sıra geldi. Sen çok tatlı görünüyorsun. Ben suyun içine dalıp uyuyacağım. Oğlum bu nasıl bir şey? Ben arabaya bineyim buradan uçup gideyim. Yani. Çekil abi çekil. Çekil mi? Ulan ağzıma sıçtınız lan. Apple senin. Tamam ben gidiyorum. Allah belanı vermesin. Abi uçuyoruz mu? Uçuyoruz mu biz? He. Aa. Uçuyoruz uçuyoruz. Canavar uyanınca. Vaa. Vaa. Şimdi sen de sı- Nerede lan bu? Nerede lan bu? Karaya çıkacağım. Vaa. Birisi var. Sen de kimsin böyle ya? Ben su... Hayır! Aa! Bunun dışına ben bir şey koyacağım. Ağzı böyle kapanacak resmen. Artık kimseyi ısıramayacaksın. Nedenmiş o? Çünkü sana öyle bir şey koydum ki.
Bir tane dişin çıkacak. Dişin sallanıyordu, ben de onu çıkardım. Ana benim dişim mi sallandı? He, senin dişin sallanmış. Aha oyaladım da kapattım. Aa, ağzı, aa, ağzım, ağzım, ağzım. Ben sökerim ki onu. Ben sökerim onu. Tamam, sen bana karşı koyamazsın. Aa. Hmm. Ha. Nom nom nom. Nom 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 nom. Bir kişi daha yedim. Ha. Nom nom nom. Benim kafamdakiler niye sallanmıyor?
Ya beni
Ha. Suyun içine geri dalmalıyım. Hemen kuyruğumu da sokacağım. Kimse gelirse zaten haberim de olur. <laughs> Artık kimse benden kaçamaz. Saklanma yeri bile buldum. <laughs> Tomato. Bak Tomato kardeşim, buraya ben girdim ya. He. Burada canavar var. Gulu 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 gulu. Hani nerede gulu gulu gulu? Bak bak. Gulu. Aha birisi geldi. Gulu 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 gulu. Oğlum birisi gelmedi ya lan. Gulu gulu gulu. Nam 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 nam. Aa! Nam nam nam. Lan. Gir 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 denize gir. Aa! Aa, kimi yedim lan ben? Ben kimi öldürdüm? Dişlerim de kırmızı oldu. Aha. Nam nam. Artık ağzımı istediğim kadar açabiliyorum.
Kocaman bile açıyorum. No, çok doy, karnım doymak üzere. Bir on, bir beş kişi daha yiyeyim. Sen kimsin lan böyle? Bu ne lan? İçine girsem ne olacak sanki? Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oğlum. Oğlum bu ne lan, canavar gibi bir şey. Bunun kafasına girebiliyoruz mu? Lan benim beynimle ne işin var senin? Nam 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 nam. Ben senin beynine gireyim he? Ben senin beynine gireyim. Aa, dişlerim gitti. Bir yıl sonra ejderha. Ah, artık çok yaşlandım. Dişim bile kalmadı. Ah, çok kötüyüm artık. Benim dişlerim ne zaman çıkacak? Artık ağzım da istediğim kadar açılıyor zaten. Nom nom. Hmm, çok acıkmışım. <laughs> Lütfen birisi gelsin artık ağzıma. Seni havuzun içinde yiyeceğim. Nom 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 nom. Dişim olmasa bile götürüyorum. Ah, dört, üç kişi kaldı. Ay iki. Yüz yıl sonra tekrardan dişleri gelip genç olmuştur. Bu canavar özel bir canavar adı verilir. Çünkü her zaman doğuyordur. Aa, mutasyon geçirdim. Mutasyon. Mutasyon geçirdim. Dişim geldi gene. Mamam. Gir buraya. Buraya girmen lazım. Ben neden suyun altına giremiyorum? Ben uçuyorum. Bu yüzden mi girilmiyor?
Ben uçuyormuşum. Öyle bir mutasyon geçirmişim ki uçuyorum. Kim birisinin gelmesini bekleyeceğim. Oğlum bak paramı ver ya. Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim. Oğlum birisi yok mu ya? Şununla uğraşmak istemiyorum ya. Ya şunu yesin birisi daha. Bu sırada canavar. Ha, birisi bana yemek hediyesi verdi. Yok, canavar yok olup tekrardan çıkar. Hmm. Aman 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 aman. Ah! Ne oluyor lan? Daha yemeğim bitmedi. Tamam. Bu ne lan kırmızı? Lan bu ne? Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu ne? Lan. Ağzım patlıyor. Hayır, ağzım patlıyor. Ah. Pa- Aha öldü. Öldü galiba. Öldürdüm. Ve canavar hayatını kaybeder.